Herkese merhabalar. Bugün katlı oranlar kanunundan bahsedeceğiz. Katlı oranlar kanunu John Dalton bulmuş. Ee, kısaca şöyle özetleyebiliriz. Ee, iki element arasında birden fazla bileşik varsa ve bu bileşikteki elementlerden birinin eşit miktarıyla birleşen diğer elementin farklı miktarları arasında tam sayılarla ifade edilen basit bir oran var ve bu orana katlı oran, bu duruma da katlı oranlar kanunu diyoruz. Biraz karışık gibi görünüyor ama aslında değil. Ee, hemen bir örnekle açıklamaya çalışalım. Örneğin örneğimizde demir ve oksijen elementleri iki tane farklı bileşik oluştursun. Biri birinci bileşik, biri ikinci bileşik. Ee, tabloda görüyorsunuz. Birinci bileşikte demir kütlesi on dört gram, e, oksijen kütlesi dört gram. İkinci bileşikte demir kütlesi yedi gram, oksijen kütlesi üç gram. Ee, burada şöyle yapabiliriz. Ee, bir oksijenleri eşitleyebiliriz, bir de e, demirleri eşitleyebiliriz. Şöyle yapalım öncelikle. Birinci bileşikteki elementlerin kütlelerini ikiye bölerek demir miktarlarını eşitlersek bu sefer aynı miktar demire karşılık birinci bileşikteki oksijen kütlesinin e, ikinci bileşikteki oksijen kütlesine oranını iki bölü üç olarak buluruz. Onun yerine oksijenleri eşitlersek eğer bu sefer de demirlerin arasındaki oranı üç bölü iki olarak buluruz. Yani demirleri oranlayacağımız zaman oksijenleri eşitliyoruz, oksijenleri oranlayacağımız zaman da demirleri eşitliyoruz. Bileşikteki her iki elementten bir tanesini eşitleyerek sabit alıyoruz. Diğer iki diğer elementi bir ve ikinci bileşiğindekileri oranlayarak katlı oranımızı buluyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Kanalıma abone ol- olmayı unutmayın. Hoşça kalın.